Tımarhanede bu hafta ve her hafta. Bir kişi bahşediyor, azarlıyor, hakaret ediyor, azına çoğuna o karar veriyor.
Nankörlük yapma, otur otur. Nankörlük yapma, otur. Ekmek bulamazsınız yemeğe. Ekmek gelir, ondan sonra da ekmeği tepersiniz. Bunlar çürük, bunlar sürtük. Bu biraz bana abartılı geldi be. Çok abartılı geldi bana.
Grev hakkına, protesto hakkına müdahale ediyor.
Parklarda, bankların üzerinde sere serpe yatanlar, ya bunlar öğrenci mi? Ne alakası var ya? Bunlar dışarıdan gelip aynen Gezi'de olduğu gibi buralarda terör estiren teröristler. Şimdi grev tehdidi olan yere biz o halden istifadeyle anında müdahale ediyoruz.
Yatak odana kiminle hangi koşullarda sevişeceğine, ne yiyip içeceğine o bir kişi karar veriyor.
Şahitliğini yaptığımız her nikahta gençlerimize en az üç çocuk, mümkünse daha fazla çocuk tavsiyesinde bulunuyoruz. Açık konuşacağım. L G B T denilen olay bizim kitabımızda yok. Hep söylerim ya, kuru ve sulu, bunlardan kurtulmak lazım. Müzikle ilgili sınırlamayı da daha ileri bir saat olan yirmi dörde çekiyoruz. Kusura bakmasınlar. Gece kimsenin kimseyi rahatsız etmeye hakkı yok.
Aynı kişinin e tabi kafası da karışıyor. Kahramanmaraş İstiklal Üniversitesi'ne atayacağı rektörü yanlışlıkla Sütçü İmam Üniversitesi'ne atayıveriyor. Ama siktir et, şahsım rejiminin en büyük derdi bu olsun diyorsan tımarhanede bu haftaya başlayalım.
Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'ye bugün muhabir arkadaşlar asgari ücret zammını sordular. Nurettin Nebati güldü. Dedi ki tabii tabii dedi. Milyonlarca insanın emeğinin karşılığı ve en doğal hakkı olan zam için dar gelirliye, fakir fukaraya vermek bereketi arttırır.
Ne diyorsun ya? Yüce gönüllü adam. Allah aşkına sok cebine. Bak üzüyorsun beni. Yalnız bir sorun var. Benim vergilerimle, benim emeğimle üç beş adamı zengin edip kalan milyonları yoksullaştırıp şimdi babanın mirasından zekat mı veriyorsun dese birileri. Ne diyeceğim? Muhtemelen şöyle davranacaksın.
E Y T ile ilgili olarak hazineye takıldı diye bir şey var ama siz karşı mı çıktınız, o yüzden mi yaş, Yaş geliyor, evet.
E Y T mi?
Emeklilikte yaşatı.
Sonra bütçe görüşmesine geçeceksin. Bir şakalar, bir komiklikler yapacaksınız. Nasıl olsa hesap soran yok, değil mi kanka?
Kısıtlı kaynaklarımızı tabii mütevazi bütçemizi en etkin şekilde kullanmaya gayret ediyoruz. Bütçemiz bittiği zaman da Maliye Bakanımıza gidiyoruz. Gözlerine bakıyoruz. Gözlerinde ışıltı varsa talebimizi iletiyoruz. Gözlerinde ışıltı yoksa o demeden Sayın Bakanım biz bugün gidelim yarın gelelim diyoruz. Sağ olsun ne zaman ihtiyacımız ihtiyacımız olsa da ilave bütçemiz. Çünkü biz dövizle harcama yaptık, yapan bir bakanız. Veriyorlar, kendisine çok teşekkür ediyorum.
Tabii ya, dağıttığı zekat babasının, bütçe için ayrılan kasa dedesinin mirasından çünkü. İşte sonra biz fakirlere ne dağıtacağına karar verdiler. Önce işçi temsilcisi yaptı şovunu. Daha önce pazarlık masasında işçiyi satmamış gibi, açlık sınırından pazarlığı başlatmamış gibi çek pampa dedi.
Türk İş'in resmi teklifi dokuz bin lira arkadaşlar. Verirlerse masaya oturup imzalarız. Vermezlerse o meselenin içinde olmayız.
Olmayanlar daha konuşuyor.
Küfe mi? Aha bu defa oldu. Saray ve şürekasına oğlum hepiniz aynı anda yemeyin kasa tam takır oluyor diyecek sandım demedi. Sonra sarı sendika patron devletin kurduğu masa saraya taşındı. Ve karşınızda iki bin yirmi üç yılında sarayında günlük on sekiz milyon harcayacak olan reis bahşetme konuşmasına başladı.
sekiz bin beş yüz lira olarak mutabık kaldık. Öyle mi? Evet. Ama tabii sırtında küfe müfe olmayanlar atıyorlar. Şu kadar veririz, bu kadar veririz filan falan diye. Çünkü bir sıkıntısı yok. At. Nereye giderse gitsin. Ama biz çok hassasız.
Olma mı devletin küfesi? Mesela şunlar kimin küfesinde Sayın Cumhurbaşkanı? Ekonomist olduğu iddiasıyla dünyada denenmemiş modelleri deneyip bir gecede bokunda boncuk bulmuş gibi keşfedilen garibanın zengini fonladığı o sistem. Hani sadece dokuz ayda bütçeden yüz milyar lira fonladığınız sistem. Kimin küfesinde? Ya da cebinizden bir kuruş dahi çıkmayacak deyip dolar üzerinden geçiş garantisi verip ülkenin yirmi beş yılını ipotek ettiğiniz müteahhitler. Kimin küfesinde? Tıkır tıkır ödemesini vatandaşa yaptırdığınız, Cengiz'e sözünü itinayla tutturduğunuz yap işlet devlet hortumu mesela. Kimin küfesinde? beş altı yerden maaş alan bürokratlar, huzur hakkına doyamayanlar, ne danıştığınız konusunda birbirimize danışıp yanıtını alamadığımız danışmanlar, sonu görünmeyen makam araçlarınız, on üç uçağınız kimin küfesinde? Faize günlük ödenen sekiz yüz yetmiş bir milyon lira, müteahhitlere sadece Kasım ayında ödenen on beş milyar. Hangi küfede onlar? Şimdi bunlar küfeye yük olmadı da sırtına yüklediğiniz, yoksullukta eşitlediğiniz halkın emeğini verirken mi yük oldu? Öyle mi alay komutanım? Yani özetle kim kimi sırtında taşıyormuş? Ekmeğine el koyanlar iradene el koymaktan da bu hafta geri durmadı. Şöyle başlamıştı kavga.
Avrupa Parlamentosu'na gidip Türkiye'yi şikayet eden ahmağa söylüyorum.
Ben lafa bakarım laf mı diye, bir de söylene bakarım, adama bakarım adam mı diye. otuz bir Mart'ta seçimi iptal edenler ahmak.
Ekrem İmamoğlu davasında hakime dediler ki kardeşim sen oradan bana siyasi yasak çıkacak bir ceza yazı ver. Gerisi bende. Hakim dedi ki ya bu işin kitabı var, nasıl olacak o iş? Ha yapamıyorsun öyle mi? Samsun diye bir ilimiz var. Sen oraya geç, ben ilgileneceğim seninle. Şak diye yenisini getirip tak diye cezayı yapıştırdılar.
Bu tartışmanın ne bizimle, ne şahsımla, ne milletimizle bir ilgisi yok.
Zinhar yok.
Konu bir şahsın hakimlere hakaret ettiği iddiasıyla aldığı mahkumiyet kararından ibaret.
Ya nereden ilgisi olacak? Yargı bağımsız, hakim bağımsız, savcılar bağımsız. Kılıçdaroğlu da aynı Erdoğan gibi düşünmüş olacak. Siyasi yasak kararının çıkacağı gün Almanya'daydı. Ceza çıkacağını düşünememiş. Öyle ya, nasıl düşünsün? Daha önce yargıdan hukuksuz bir karar mı çıkmış? Alıyor mu pası soylu?
Adama kayyum atama yetkim yok.
İstinaf ve Yargıtay onayladığı anda siz görevden Alacaksınız.
Ben alırım. Tabii tabii, yani ben yapacak başka bir şeyim yok. Ben Açığa alırım. O gider Danıştay'a başvurur.
Alır. Hiç istemez oysa ama alır.
Yargıtay onadığı andan itibaren açığa alırsınız. iki iki daha dört. Bir hafta on gün içerisinde İçişleri Bakanı vali yetkilendirir. Vali Büyükşehir Belediye Meclisi'ni göreve çağırır. Onlar seçerler.
Şimdi alamadığım için de kayyum atayacak yolu ararım, yine alırım. Ne yaptılar? İstanbul Büyükşehir Belediyesi için terör raporu oluşturdular. Savcılığa teslim ettiler. Neyse ne diyorduk? Siyasi yasak çıktığı gün Kılıçdaroğlu Almanya'da, İmamoğlu halkı Saraçhane'ye davet etti. Akşener otobüsün üzerinde yerini aldı. Kılıçdaroğlu sonra Almanya'dan döndü. Altılı masa birlikte otobüsün üstüne çıktı. Ardından başladı taht kavgaları. Kim kimin ablasıydı, kim kimin babasıydı. Vay altılı masada aday tartışması çıktı. Tam o esnada A K P de bu işten kendisine mağduriyet çıkarıverdi mi? Bunu bir üst akıl organize etmiş olabilir. Yemişim üst aklını. Sen yine mi mağdur oldun diyeceydim. Reis kürsüye çıktı.
Bu konuda yapılan mitingi sosyal medyadan duyduğunu söyleyen genel başkanlar mı ararsınız? Daha bitmemiş bir yargı kararı üzerinden siyasi mühendislik hesapları yapanlar mı ararsınız?
Kimse de demiyor ya reis sen on beş Temmuz'u eniştenden öğrendin. Ayıp olmuyor mu biraz? E olmuyor. Yani özetle sandıktan kendisi çıkmazsa seçimi iptal ettiriyor. Alamadığı belediyelere el koyuyor, kayyum atıyor. Rakibi olacak liderleri tutuklatıyor. Seçim sistemini değiştiriyor. Maç devam ederken oyunun kurallarını değiştiriyor. Muhalefet de diyor ki gönlünüzü ferah tutun. Pencerelerinizi kapatın. O iş sandıkta tamam. İnşallah canım ya. Güldük eğlendik. Birileri aman ağzımızın tadı bozulmasın diye halka susun demeye devam ederken zulmün dozu her gün artıyordu. yirmi sekiz Şubat davasında yargılanan seksen dört yaşındaki Vural Avar'ın cansız bedeni cezaevinden çıktı. Düşman hukuku her mahallenin çok sevdiği suskunluğundan güç alıp seksen dört yaşındaki bir insanı sağlık sorunlarına rağmen cezaevinde tutsak etmişti. Aynı memlekette bu dönemin makbul mafyası cezaevindeyken sağlık kurulu cezaevi kantininde olmayan eski kaşarı yemesi gerektiğini buyuruyordu. Yetmiyordu. Izgarada diyetindeki en önemli başlık oluyordu. Ve adalet terazisini sevdiklerim bu hafta Çakıcı'nın kesinleşen dokuz aylık cezasını kanun yararına bozma gerekçesiyle durdurdu. Dışarıdakilerin zihnine, içeridekilerin özgürlüklerine kelepçe takanlara, ekmeğimizi, özgürlüğümüzü, irademizi gasp edenlere, memleket yanarken koltuk kavgasıyla tarananlara bırakacak memleketi olmayanlar. Aklınızı kafatasınızda tutabileceğiniz bir hafta diliyorum.